Esselamun Aleyküm kıymetli Müslümanlar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimize şükürler olsun. Hac görevimizi tamamladık çok şükür. Kazasız belasız bitirdik elhamdülillah. Rabbimize binlerce kez sonsuz şükürler olsun. Rabbimiz bizlere umre yapmayı nasip etti elhamdülillah.
Amin.
Elhamdülillah çok şükür hac görevimizi tamamladık tas tamam. Veda tavafını da yaptık. Veda tavafını da şimdi bitirdik. Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Amin.
Ya Rabbi tekrardan mübarek topraklara gelmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi Kabe'ni tekrar ziyaret etmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi buraya gelmek isteyen bütün dostlarımız da buraya gelmeyi nasip eyle inşallah. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle.
Amin.
Ya Rabbi kusurlarımızı bağışla.
Amin.
Ya Rabbi sana yalvarıyoruz. Senin Kabe'nde günahlarımızı affeyle.
Amin.
Ya Rabbi buraya tekrar gelmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi yolda çektiğimiz sıkıntılar bizim günahlarımıza kefaret olsun inşallah.
Amin.
Ya Rabbi senin yolunda çektiğimiz acılar günahlarımıza kefaret olsun inşallah.
Amin.
Ya Rabbi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi hac yolculuğunu tamamlayıp evine dönen annesinden doğduğu günkü gibi günahsız olarak tekrar evine döner. Ya Rabbi sen de Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi bizi de o günahsız annemizden doğduğu günkü gibi günahsız olarak evimize döndür Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi sana şükürler olsun. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Ya Rabbi kusurlarımızı affeyle. Ya Rabbi bizleri bağışla.
Amin.
Ya Rabbi seni sevmeyi nasip eyle.
Amin.
Seni sevenleri sevmeyi nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi dünyanın dört bir tarafında zulüm altında olan Müslümanlara yardım eyle.
Amin.
Ya Rabbi bizlere buraya nasip ettiğin için sana şükürler olsun. Ya Rabbi bizleri bağışla. Ya Rabbi tekrardan bu topraklara gelmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi günahlarımızı bağışla. Ya Rabbi bizi bağışla. Buradan inşallah Kabe'den ayrılıyoruz. Son dakikalarımız. Ya Rabbi Kabe'ni tekrardan bize görmeyi nasip eyle.
Amin.
Hacerül Esved'in karşısındayız. Ya Rabbi Hacerül Esved'i kıyamet gününde bizi seni ziyaret ettiğine şahit olarak buraya geldiğimize şahit kıl ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi mültezemin önünde, Kabe kapısının önünde duamızı yapınca duamıza icabet eyle. O yaptığımız duaları, Arafat'taki dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Müzdelife'deki dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Mina'daki dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Biz buraya gelirken bütün akrabalarımızdan ve dostlarımızdan Bizden her kim bizim için dua et demişse onlar için yaptığımız duaları kabul eyle.
Amin.
Buraya gelmek bizim için geldiğimizde bize dua et diyenlerin orada bizim için yaptığı duaları da kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi seni sevmeyi nasip eyle.
Amin.
Seni sevenleri sevmeyi nasip eyle.
Amin.
Lillahi Teala el-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.